El-Aziz'sin. İzzet sahibi, her şeye galip olansın. Sonsuz ve çok değerli olan, en yüce izzet ve şerefin sahibisin. Sen çok üstün ve güçlü, hep galip ve kuvvetli, en şerefli ve en değerlisin. Asla aciz olmayan, kadri yücesin. Sen tek ilahsın. Aziz isminle sen, şerefin asıl kaynağı ve sahibisin. Senin kuluna bahşedeceğin şeref ve izzet gibisini hiç kimse bahşedemez. Rahmet kapısının tek sahibi, günahları çok affedensin. Bizleri imanını kuvvetlendirdiklerinden, izzetinle şereflendirdiklerinden eyle. Hükmünde her an galip olan, mutlak üstünlüğün, sonsuz izzet, onur, azamet ve şerefin sahibisin. Ey Aziz isminin sahibi, mutlak izzet sahibi olan Allah'ım! Bizleri isminin tecellisiyle lütfettiklerinden eyle. Amin.